Merhaba, Simge Kırım ben. Geleneksel Türk Mutfağı Usta Öğreticisiyim. Bugün size iki tane tarif vereceğim. Biri hamsili pilav, diğeri ayva kompostosu. Malzemeleri sayıyorum öncelikle. Hamsili pilav için bir buçuk kilogram e, ayıklanmış, kılçığından ayrılmış hamsi, iki su bardağı pirinç, iki çorba kaşığı tereyağı, iki adet doğranmış soğan, yarım su bardağı zeytinyağı, birer tatlı kaşığı nane, karabiber, yeni bahar ve tuz, bir çorba kaşığı toz şeker, iki üç çorba kaşığı sıcak suda bekletilmiş kuş üzümü, bir adet doğranmış limon, yarım demet e, ayıklanmış, temizlenmiş, doğranmış dereotu. Şimdi öncelikle pilavı yaparak başlamak istiyorum. O demlenirken hamsileri dizip devamında da fırına attıktan sonra ayva kompostosuna geçeceğim. Şimdi tencereye yağı alıyorum. Soğanı koyuyorum. Soğanın biraz terlemesini istiyorum. Fazla yakmadan hafif pişmesini istiyorum. Hamsili pilav Karadeniz bölgesinin çok bilinen bir yemeğidir. Hamsi o bölgede çok kullanılır. Ee, içerisinde değişik baharatlarla e, zenginleştiren bölgeler var. Farklı sebzeler kullanan bölgeler var. Burada önemli olan hamsilerin kılçığından tamamen ayıklanmış olması e, ve pilavının e, kuş üzümüyle tatlandırılmış olması e, ve fırında pişiriliyor olması en önemli e, özelliği. Ama bazı bölgelerde e, tavada da mısır unuyla lezzetlendirilip pişirilen versiyonları da vardır. Biz bugün fırındakini yapacağız. Soğanlar birazcık yumuşadı. Fazla kızarmadan pirincini ilave ediyorum. Yıkadım, süzdüm. Beraber biraz daha kavurmak istiyorum. Tıpkı normal pilav yapar gibi.
Şimdi üzümü de koyuyorum. üç dört çorba kaşığı sıcak suda bekletip yumuşatılmış kuş üzümü. bir çorba kaşığı toz şeker ve baharatlarını da ilave ediyorum. İçerisine bir çorba kaşığı şeker koyduk. Çünkü hem bir zeytinyağlı pilav şu anda hem de içerisinde kuru meyvelerden dolayı şekerini daha ortaya çıkarması için iç pilavlarda şeker kullanıyoruz. Şimdi suyunu ilave etmek istiyorum. Normal pilavlarda bire bir buçuk ölçüde e, su ilave edilir. Bir bardağa bir buçuk bardak su. Ama bu bir iç pilav olduğu için bunun içerisine bire bir ölçüde su kullanmak istiyorum ve oda ısısında bir su tercih ediyorum. Çünkü pilavın hem diri kalmasını istiyorum hem de e, pişmesini istiyorum. Şöyle bir karıştırıp kısık ateşte pişmeye bırakıyorum pilavı. O sırada hamsileri tepsiye dizip güzel bir yatak oluşturacağız. Dereotunu daha sonra pilavın içerisine piştikten sonra ilave edeceğim. Limonu da tepside süsleme için kullanacağım. Şimdi hamsileri tepsiye bir havuz şeklinde yerleştireceğim. İçine pilavı, üstüne tekrar hamsiyle kapatıp fırına vereceğim. Öncelikle tepsimi yağlamak istiyorum. Bu ölçüde bir hamsi için bizim için yirmi beş otuz santimlik bir kap yeterli olacak. Tereyağım oda ısısında çok yumuşadı. Çünkü bunu elimle yedirmek istiyorum. Fırın kabımı tereyağıyla güzelce yağladım. Hiçbir yerinde boşluk kalmadı. Şimdi hamsileri dizmeye başlıyorum. Burada püf noktası hamsilerin ortadan bir çiçek gibi dizilmeye başlanması. Bir havuz gibi de kenarlarını dışarı vereceğiz. Gösteriyorum. Diğer bir püf noktası ise hamsilerin piştiğinde küçülmesi. Bu sebeple küçülmemesi için, pilavın dışarı taşmaması için hamsileri dizerken birbiri üzerine bindirmemiz gerekiyor.
Şimdi çiçeği oluşturdum. Yanlarında bir havuz gibi devam ediyorum. Yine üst üste gelmelerine özen gösteriyorum. Hamsili pilavın en önemli özelliklerinden bir tanesi de hamsi gibi ufak bir balıkla yapılıyor olması. Diğer balıklarla bu işlemi yaparsanız balık su salacaktır. Fırında pişme sürelerini etkileyecektir. O yüzden teknik olarak da doğru bir balıkla yapılıyor. Çiçeğimi tamamladım. Tepsimi tamamladım. Burada e, bir havuz gibi birazcık dışarı sarkmasını istiyorum. Çünkü onu pilavdan sonra kapatacağım için şimdi son sıraya geçiyorum ve birazcık balıkları bu şekilde tepsinin dışına doğru diziyorum. Et, balık, e, tavuk gibi protein ürünlerini tuzlayarak pişirmekte fayda var. Tuzu sever çünkü. Biz de balıkları dizdikten sonra, tamamladıktan sonra onu tuzlayacağım ve lezzetini daha güzel ortaya çıkaracak. Balıkları dizdim. Şimdi tuzunu üstüne döküyorum. Pilavı kontrol ediyorum. Pilav suyunu çekmiş, pirinçler suyunu çekmiş. Şimdi altını kapatıyorum. Ve sıcakken dereotunu içine döküyorum. Yemeğimiz fırında da pişeceği için fırını da yaklaşık iki yüz derece, yüz seksen iki yüz dereceye alt üst ızgara şeklinde ayarladım. Pilavın çok soğumasına gerek yok. Sadece birbiriyle özleşecek kadar karıştırıyorum. Hamsilerle birleştireceğim. Üstünü kapatacağım ve fırına kızarması için yollayacağım. Şimdi hamsileri yine ortadan dizerek başlayacağım. Sonra kenarlarını kapatacağım. Hiçbir yerden pilav tanelerinin çıkmasını istemiyorum. Yine birbiri üzerine bindirme işlemini devam ettiriyorum.
E, hamsileri kapattım. Pilavı içinde. Fırını iki yüz dereceye ısıttım. Alt üst ızgarada pişireceğim. Üzerine birkaç parça tereyağı bırakacağım. Güzel kızarmasını sağlayacak, lezzeti arttıracak. Limonları üzerine diziyorum. Hem lezzet vermesi için hem de güzel bir görüntü elde etmek için. İkinci tarifimiz olan ayva kompostosuyla devam ediyorum. E, öncelikle yapmam gereken ayvaları ayıklamak, kabuklarını soymak, çekirdekleri de bize lazım. Çekirdeklerini de ayırmak. Devamında tencereye koyup şekerini ilave edip, suyunu ilave edip kaynamaya bırakacağız. Ayva biraz sert bir meyve olduğu için bütün halde soymaktansa doğrayarak soymak bizim için daha kolay olacak. O yüzden önce dörde bölüyorum. Çekirdeklerini de kompostonun içine atıyorum. Püf noktası olarak hem renk hem tadındaki değişim için bize lazım. Hatta direkt tencerenin içine bırakıyorum. Ayvaların kararmaması için limonlu bir su hazırlayıp içerisinde birazcık diğerlerini doğrarken bekletebiliriz. Soyduğum ayvaları şimdi limonlu suya koyuyorum. Kalan ayvaları da aynı şekilde soyuyorum. Suda bekletiyorum. Daha sonra doğrayıp tencerede pişireceğiz. Ayvaları güzelce soydum, temizledim. Şimdi doğrayıp tencereye alıyorum. Ayvaları doğradım, tencereye aldım. Birazdan onları birleştireceğim. Fırından çok güzel kokular geliyor. Hamsili pilav pişti. Şimdi onu fırından çıkartacağım. Şimdi kompostoyu tamamlıyorum. Tencereye dört tane soyulmuş, doğranmış ayvayı aldım. İçinden çıkan altı yedi adet çekirdeği bıraktım. Şimdi on bardak yani iki litre yaklaşık su kullanıyorum ve iki su bardağı şekeri de içine koyuyorum.
Kapağını kapatıyorum. Altını yüksek ateşte önce, daha sonra da kısık ateşe alacağım. Karanfilleri kapatmaya yakın beş dakika kala içine bıraktıktan sonra beş dakika kaynatacağım ve komposto hazır. Kompostom artık pişti. Şimdi içine karanfilleri atıyorum. Bir beş dakika daha kaynatıyorum ve soğuyunca servis edeceğiz. Şu anda komposto hazır. Bugün size geleneksel Türk mutfağından hamsili pilav ve ayva kompostosu yaptım. Umarım siz de denersiniz, beğenirsiniz. Afiyet olsun.